Canım benim, çok güzeldin, performansın çok güzeldi. Neler düşünüyorsun?
Çok heyecanlı hazırlandık. Sabahtan beri şovumuzu bekliyoruz. Şu anda da roman şovumuzu ekibimiz yapıyor. Birazdan da kaftan defilemiz olacak. Hızlı ve böyle bir saati dinamik enerji geçirmek için elimizden geleni yaptık. 4 dakikalık bir solo yaptım. Çok da beğenildi. Süre kalırsa bir 4 dakika daha olacak hatta.
Selin Hanımcığım çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Emeğinize sağlık. Çok sağ olun. Evet, Feyfest Evlilik Fuarı'nda Özcan Yemiş'le beraberiz. Özcan Yemiş Bey'i biraz tanıyalım bakalım neler oldu, neler bitti şu iki günde.
Evet, sevgili Nes, öncelikle senin nezdinde Sakarya TV'ye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Şaban Mergül'e ve kameramanımız Yüksel abime teşekkürlerimi sunuyorum bu fırsatı tanıdığınız için. Biliyorsun Sen Otel'deyiz ve muhteşem bir organizasyon. Feyfest biliyorsun, sevgili Feyza Kaya'nın organize etmiş olduğu evlilik fuarı. Ben sunuyorum ama tabii senin gibi muhteşem bir hanımefendiyle beraber sunuyoruz. Çok kaliteli bir etkinlik. Sakarya'da artık gerçekten bu tip muhteşem organizasyonlara imza atılıyor olması son derece kıymetli. Şehrimizin gerçekten marka değerini yukarılara çıkartan organizasyonlar. Çok ciddi bir katılım var. Şehrin dört bir tarafından ve ülkenin önemli markaları bugün bizlerle birlikte ve dünden itibaren ki biliyorsun cumartesi günü ve pazar günü bugün finale de yaklaştık. Dünyanın önemli markaları burada. İnanılmaz güzel defileler yapılıyor. Birbirinden trend 2025 yılının inanılmaz güzel kreasyon ürünleri var. İşte gelinlik, nişan, abiye ve birçok farklı kıyafetler var. Organizasyon firmaları malum buradaydı, sen de gözlemledin. Ben gerçekten Sakarya'nın bu konuda çok ciddi anlamda ivme kazandığını ve her geçen gün marka değerini yukarılara çıkarttığını gözlemliyorum. Bu manada bu tip organizasyonları düzenleyen başta Sayın Feyza Kaya olmak üzere Feyfest şirketine ve yanında yine yardımcısı koordinatörü Petek Hanım başta olmak üzere bütün ekibini gönülden kutluyorum. Bu organizasyonda emeği geçen, başından sonuna kadar katılım sağlayan bütün katılımcı işbirliği yapan firmalara da ayrıca teşekkür ederek Sakarya'nın ve Türkiye'nin dört bir tarafından aramıza katılan tüm misafirlerimize de teşekkürlerimi sunuyorum. Sana da bu nezaketin için ayrıca teşekkür ediyorum. Seninle birlikte program sunmak çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum ve sizinle sahne almak kadar mükemmel bir şey yoktu. Her zaman ve her daim yanınızdayım. Çok teşekkürler, çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi
İyi akşamlar efendim. Sağ olun.